Türkiye'de kadın hakları konusunda, özellikle de seçme seçilme hakkı konusunda size ezberletilenler dışında ne biliyorsunuz? Bu haklar Türkiye'de 1930 yerel, 1934'ten itibaren de genel seçimleri kapsayacak şekilde kazanıldı. Peki başka ülkelerde? Azerbaycan 1918, Gürcistan 1919, Zimbabwe 1919, şaka gibi Kenya'da 1919, Ermenistan 1921, Moğolistan, Kazakistan, Tacikistan 1924, Güney Afrika 1930 ve sonra Türkiye. Kadınların siyasi hakları için neden 1930'lu yıllara kadar beklemek durumunda kaldık? Önce ezberlerimizden sıyrılarak dünyayı objektif bir şekilde okuyalım. Sanayi ülkelerinde artan iş gücü ihtiyacını karşılamak için kadınlar da iş hayatına dahil olmuşlardı. Zamanla kadınlar örgütlendiler. Özellikle İngiltere'de başlayan süfrajat hareketi Avrupa genelinde ilgi gördü. Devletlerin pek hoşuna gitmedi. Ama kadın hareketleri için en önemli eşik Birinci Dünya Savaşı'dır. Kadın hareketleri, kadın dergileri. Birinci Dünya Savaşı sırasında cepheye giden erkeklerin boşalttığı işler için çok sayıda kadın istihdam edildi. Savaş boyunca başta mühimmat fabrikaları olmak üzere kamuda ve özel şirketlerde, fırınlarda, kuaförlerde, atölyelerde birçok iş alanında çok sayıda kadın çalışmaya başladı. Bu bir mecburiyetti. Çok sayıda erkek savaş sırasında öldü, esir alındı. Sağ olarak dönenlerin de bir kısmı yaralı olduğu için çalışamayacak durumdaydı. Kadınların sosyal hayatta bu kadar görünür olmaları örgütlenmelerini de kolaylaştırdı. Gelelim Osmanlı'ya. Osmanlı'da kadın hareketleri ikinci. Meşrutiyet ile birlikte başlar. 1908'de Halide Edip'in Teali-i Nisvan Cemiyeti'ni görüyoruz. 1913'te Nuriye Ulviye Kadınlar Dünyası adı altında bir dergi çıkardı. Hemen ardından Osmanlı Müdafaa-i Hukuki Nisvan Cemiyeti kuruldu. Nisvan, Nisvan kadınlar demek. Nisa kelimesinden hatırlayın. 1914'te İnas Darülfünunu yani Kadınlar Üniversitesi kuruldu. Gelelim Cumhuriyet dönemine. Nezihe Muhittin ismini hiç duydunuz mu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisini kuran isim. Nezihe Muhittin CHP'den yani o zamanki ismiyle Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan 3 ay önce Kadınlar Halk Fırkası'nı kurdu. Ama Mustafa Kemal, özür dileyerek sözümü geri alıyorum, tabii ki Ankara yönetimi yeni kurulan bu partinin dilekçesini kabul etmedi. Parti derneğe dönüştürüldü. Ankara'nın soğuk bakmasının sebebi basit. Cumhuriyet Türkiye'si hak, hukuk, eşitlik, medeniyet gibi konularda Fransa, İsviçre gibi ülkeleri örnek alıyordu. Fransa'da kadınlar 1944'e kadar haklarını alamayacaktı. Hani medeni kanunumuzu İsviçre'den almıştık ya, işte o İsviçre'de kadınlar haklarını 1971'e kadar alamadılar.
Daha 1926'larda bu ülkeleri örnek alan Ankara'nın bakışı nasıl olabilirdi ki? Kadınlar vazgeçmediler. Osmanlı'dan, Meşrutiyet'ten beri kaynamakta olan mücadeleye, Türk kadınının azmine Ankara daha fazla direnemedi. Derken bir kesim kadına, evet sadece bir kesim kadına 1930'da yerel, 1934'te de genel seçimlere katılma hakkı tanındı. Zimbabwe'den, Kenya'dan 15 sene geride kalmamız ayrı bir garabet. Ama şu itiraz da yapılabilir. Kardeşim, Kenya'da sadece sömürgecilere, batılı beyaz kadınlara hak tanınmıştı. Zenciler ikinci sınıftı. Zenci kadınların seçme seçilme hakkı yoktu. Doğru, ne yazık ki öyle bir ayrım vardı. Peki Türkiye'de durum farklı mıydı? Türkiye'de zenci yoktu. Ama yine de ikinci sınıf kadınlar vardı. Bazı kadınların inançları gereği kıyafet kanununa uymadıkları için meclise girmeleri mümkün değildi. Yani tıpkı Afrika'daki gibi dar kapsamlı bir haktan, daha doğrusu haksızlıktan bahsedebiliriz.